Tabii e, olay bir aile markete alışveriş amaçlı geldi. Alışverişini yaptıktan sonra istasyondan çıkmak üzereyken bir baktık arabadan alelacele inmeye başlayınca bir baktık arabadan duman çıkıyor. Dumanlar çıkmaya başlamış, alev alıyor. E, biz de bunu görünce hemen yangın tüplerini elimize aldık ve e, yangına müdahale ettik. Yangını kısa zaman içerisinde söndürdük.
Herhangi bir şey olmadı. İnsanlarda bir zarar olmadı. Orada duman çıktı, adam çağırdı zaten bizi, dedi ki araba yanıyor. Biz de hemen yangın tüpü götürdük, müdahale ettik.